Çok tehlikeli. Çok zor bir yol.
Yok gidemezsin, yok öyle, yok böyle.
Sen bir gör de ondan sonra konuş. Çıkıyorum. Göklerde kartal gibiydim. Evet, şimdi Sürmene'den ayrılıyorum. Ve bugünkü rotam, bu niye kaymış ya? Bakayım. 6'ya gelmiş. Hayır, olamaz. Çaykara. Tamam, 118 kilometrelik bir rotam var bugün. Dağ yollarından Soğanlı geçidini geçeceğiz. Tamam. Nereden gideyim? Şuradan gideyim. Tam ortada kaldım. Sağa mı döneyim, sola mı döneyim derken. Acayip nemli sabah. Güzel bir güneş açtı. Üstüne bir yağmur yağdı. Ondan sonra şimdi tekrar güneş açtı. O yüzden çok terletiyor. Ay, ben yanlış mı gidiyorum? Öncelikli olarak benzinliğe gideceğim. Depomu fullleyeceğim. Bir diş eksik ama olsun. Yine de full olması. Şimdi evet, başladığım yere döndüm. Doğru yoldan gidiyorum. Depomu fullleyeceğim. Çanta aldım dün bir tane. Trabzon'daki Decathlon'dan. Çünkü kamp malzemelerimi ayrı ayrı bağlamıştım. Hepsini bir çantaya koymuş oldum. Daha derli toplu, kayma ihtimali daha düşük olsun diye. Çünkü buradan sonrasında arkamdan bir şey düşerse Merve topluyordu. Şu an Merve de olmadığı için tek başıma zıplamalı hoplamalı yollarda olacağım. Arkamdan kimse eşyamı toplamaz. Bir ayakkabı kaybettik. Ayakkabı aldım bir de kendime. Botlarla yaşıyorum 3-4 gündür. Şimdilik durumlar böyle. Derebaşı'na doğru gidiyoruz. Benim şöyle bir iddiam vardı. Yani derebaşı virajlarına karşı. Geçen gün Merve ile geçtiğimiz yol, o virajlı ve dağ yolu bence daha zordur benim izlediğim videolara göre. Abi niye öyle dedin?
Ne diyecektim? Ha. Derebaşı bence daha kolay olacak dedim oradaki abilere. Onlar da dediler ki bir erken konuşma, bir gir de ondan <laughs> sonra konuş. O yüzden bakacağız. Şu abinin önüne geçsem keşke, o da derebaşına girecek. Ben yanlış geldim. O abi bana sağa gir demek istedi. Yeter bu kadar yanlış gitti. Nereden döneyim? Hani kelebeklere bak. Huu. Anderkası. Çay mı topluyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz? Dönüş için tek hakkım var. <laughs> Abi bana dön dedi. Ben niye abiyi dinlemedim ki? Navigasyon doğru gösteriyor gibi gelmişti. Öyle git dedi. Yukarı tepeye çıktım. Sen bana bağırdın abi. <laughs>
Burası yaylaya çıkıyor. Burası Bayburt abi.
Ha tamam. Kulaklık var da duymadım.
Duymadı değil mi?
Duramadım da burada. Tamam. Hadi teşekkür ederim. İyi günler. Ana böcek gezdiriyorum. Böceğe bakın. Gezen böcek. <laughs> Gezen bujiden sonra gezen böcek. Ben bir hayvan gezdirmeden yapamıyorum. Ya köpeğimi gezdiriyorum ya böcek gezdiriyorum böyle. Hayvanlara amme hizmeti. Turistik turlar düzenlenir her türlü hayvan. Abi çok tatlı ya. Ben sana <laughs> dedim diyor. Of of of. Çok iyi. Yani eğer yol genişliği böyleyse, yolda da aşırı büyük taşlar yoksa, uf, öngörülerimle hareket ediyorum. Umarım beklentimden daha zor çıkmaz yol. Olmaz olmaz karşıdan araba gelir. Wow. Yol böyleyse mesela. Okey gibi ya.
Ay bir içim heyecanlı. Dayılar bende anksiyete yarattı ya. Ben ne güzel kendimi rahatlatmıştım. Daha zor olamaz falan diye. Halbuki şu yol yani. Bu yol böyleyse. Okey. Gibi. Uf, aşağısı da uçurum. Anneciğim. Anne, benim yükseklik korkum var. Ay. Kedi sen ne yapıyorsun burada Allah aşkına? Allah Allah. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. D915'in iç yolu da mı bu şekilde? Taşlı değil değil mi? Bu ayarda.
Bu ayarda daha da güzelleşiyor.
Öyle mi? Sadece virajlar keskin o zaman.
Zor yerleri geçtin şu anda.
Öyle mi?
Tabii dar yolları geçtin. Virajlar daha geniştir.
Öyle mi?
Evet. Şurada zaten görüyorsun bak.
Aşağıda köydeki amcalar beni çok gerdi de.
Ya onları bırak ya onlar. Hani kadın gördü gidemez falan.
Ha, o yüzden mi dediler ki?
Olabilir.
Ben çünkü hani rahat geçerim diye düşünüyordum. Turistik bir yol sonuçta.
Evet, geçersin ya, bir şey olmaz. Gel bir çay ikram edeyim.
Olur abi, durayım. Zaten buraya gelen herkes sana bir uğruyor.
Evet.
<laughs> Görüyor seni.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Durmaz.
Ayak burada değil mi? Evet.
Ne?
Ayak dedim bu tarafta. Durdu mu?
Şöyle çıkarayım da.
Şöyle durur, şöyle.
Hı hı. Tamamdır.
Bizim bu aşağı köyde mi gördüler seni?
Karaçam'da. Karaçam'da korkuttular.
Yok gidemezsin, yok öyle, yok böyle.
Sen bir gör de ondan sonra konuş <laughs> falan dediler.
Biraz da kıskançlıktan oluyor. Kendileri yapıyor, şeyi bakıyor, başkaları yapıyor.
Evet. Çünkü yaylaya gideceğim dedim. Hiç bilmiyoruz orayı dediler. Mutat'a çıkacağım burada.
Ve oradan Kırklar Dağı'na belki de.
Mutat.
Mutat'a yakın Kırklar Dağı da zaten.
Ha ha tamam.
Bizim işte Trabzon'daki ekipten aldım ben rotayı.
Bizim Trabzon'da evet ekip var motosiklet.
Ha, Ali Bekir abileri tanırsın belki.
Onlar tanıdık geliyorlar buraya, evet.
Evet evet, onlardan aldım.
Onlarda daha çok Honda falan öyle motorlar var.
Küçükler değil mi?
Evet. Memleket neresi?
Ha tamam.
Ha, güzel.
Şimdi
Getirmedim bir şey değil mi?
getirdim de. Şimdi şeyden çıkarmam <laughs> lazım çantadan.
Uzun sürer.
Yok, kameramı çıkaracağım zaten, oraya çıkarır. Kazak. Valla duyduğunuz gibi amcalar beni fazla korkutmuş. Tahminimiz o şekilde. Buradan sonrası daha rahat diyor abi. Bakalım. Bu yolu yaptılar mı? Yenilediler mi yani?
Biraz bakım yaptırdılar.
Ha. Çünkü yani bu kadar meşhur yolu aslında çok iyileştirmezler. Değil mi? Yanlış mı düşünüyorum?
Çok zor iyileştirdiler biraz.
Abi ben dün mü? Ondan önceki gün Kurtdere'den Sümela'ya bir dağ yolundan gittim. Yani oradan sonra dedim ki derebaşı bana kolay gelecek. Aşağıda da abilerle hani o şekilde konuştum. Beni çok zorlamaz herhalde dedim. Onlar sen bir gör de öyle konuş falan dediler.
Ya görüntüsü tamam.
Çıkarken kalbim hızlanmaya başladı.
Görüntüsü tamam da yolu öyle değil. Yani senin için önemli olan yol.
Ha, evet.
Görüntüsü ne lazım? Yani tamam görün manzara da güzel. Uçurumu var. Bu da uçurum.
Evet.
Ya zemin sağlam sonra yani bu motor. Motorların lastiği de asfalt motorun şeyi değil, lastiği değil.
Tabii tabii. Yani çok iyi bir lastik değil ama bu yolu rahat gider.
Zaten parkurun kısa yani uzun bir parkur yok yani.
Hı hı.
13 tane viraj var, başka bir şey yok.
Kaç tane?
13 tane.
On.
Bayanlar çoğalmaya başladı.
Evet evet, bayağı arttı. Ben 11 senedir kullanıyorum.
Sen ilk defa mı geliyorsun buraya?
Evet, çok niyetlendim. Bir türlü Doğu Karadeniz yapamadım. Yani arabayla falan gelmiştim daha önce ama motorla ne zaman niyetlensem bir kere dedim, küçük CRF'm vardı benim. Ta o zaman gideyim dedim. İki kişi bir motorla mı gelmişler?
Yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ne o kadar takıldınız o yukarı tepeye. Ne vardı orada?
Ne abi?
O tepede ne vardı o kadar takıldınız oraya?
Ya çekim falan yaptık. Drone falan çektik aynen.
Evet, çekim yaptık. Her şeyi görüyorum, görüyorsun değil mi?
Ha aynen. Merhabalar.
Merhabalar.
Tuareg sizin mi?
Evet.
Gece Tuareg muhabbeti yaptık. Burada Tuareg görünce aha dedim bir tane Tuareg yakından izledim.
Yok yok, sen Java'yla gelmişsin.
Şimdi çok zor diye geçen derebaşı virajlarındayız ve burada scooterlarla karşılaştık. Şimdi virajlardan inmişler. Biraz onlara sormak istiyorum. Nereden geldiniz?
Mersin Silifke'den geliyoruz. Üç öğretmen arkadaşız. Beraber işte Sivas, Erzurum böyle doğuya doğru gideceğiz.
Motorlar Adventure 350, Forza 250, bir de Java'nın Tekken 500'ü var. Yolu nasıl geçti peki? Derebaşı virajları söylendiği kadar zor mu?
Yani benim aslında ilk uzun seferim. Ona rağmen hani çok tecrübeli olmama rağmen gayet rahat geldik. Bir sıkıntılı yok.
Sen ne diyorsun abi?
Ben bu tarz yollar için tercih ettim bu motoru. Stabilize yollar özellikle ve uzun yol keyfi çok rahat.
Motordan genel olarak memnun musun Adventure?
Memnunum. Çok keyifli, sürüşü çok keyifli bir motor. Yani her türlü yol şartlarında gidebilen bir motor.
Şu an lastikler de biraz yol lastiği gibi ama bu yolda mesela dere başında zorladı mı seni?
Yok hayır, hiç zorlanmadım. Çok rahat indim.
Tamam. Buradan rotanız nereye artık?
Buradan Erzurum Kars tarafına geçeceğiz. Oradan Doğu Karadeniz.
Çok güzel. Abi seni de böyle <laughs> alalım. Sen Tekken 500'e geldin.
Ben Tekken 500'lüyüm.
Sen ne düşünüyorsun senin için yol nasıl?
Abi ben daha önce de yapmıştım yol. Çok zevkliydi. Yine çok zevkli. Ondan zaten motordan ayrıca çok memnunum. Uzun yolda çok rahatım. Böyle yollarda çok rahatım. O yüzden her yola gidebilecek bir motor.
Derebaşı hakkında genel olarak bir yorumunu söyleyebilir misin?
Doğa muhteşem. Yol zaten çok eğlenceli. En kötü tarafı doğayı izleyemiyoruz. <laughs> Yola bakmaktan doğayı izleyemiyoruz. Orası kaçıyor. Onun dışında her şey muhteşem gerçekten. Burada Turgut abi de var işte, çayında içtiğimiz zaman dinleniyorsun. Muhteşem oluyor her şey.
Çok eğlenceli bir yol.
Aynen.
Şimdi buradan geri çıkacaksınız galiba, değil mi siz?
Evet, aynı yolu geri çıkacağız.
Akşam konaklama yaylada galiba.
Büyük ihtimalle orası olacak, evet.
Şimdi ben çekmek istedim abilere çünkü işte bu derebaşı virajları ile ilgili işte dünyanın en zor yolu. Evet, hani virajları çok sert, keskin olabilir ama buradan sonuçta kamyonlar da geçiyor ve burada skuterlarla gelenleri görünce size de göstermek istedim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.
Mersin'in yörüklerine has kıl keçisinden yapılmış kestel dediğimiz ipimiz var bakın burada. Yörüklere has bir ipliktir. Çadırlarını falan bu iplikten yaparlar yörükler. Yörük olduğumuzu gösterelim diye biz de motora böyle yaptık. Bilmeyenlere gösteriyoruz.
Onun orada bir amacı yok ama sadece göstermek için.
Yok, sadece aynen yörüklüğümüzü görsünler diye.
Bir skuter daha geldi.
Aşağı iniş o kadar keyifli değil ya.
<laughs> Ben de öyle düşündüm, aşağıdan geldim.
Buradan ne tarafa geçecek?
<laughs> Multat Yaylası'na çıkacağım. Ondan sonrasında ya, hatırlamıyorum ki sıcaktan yarınki rota gitti.
İl olarak?
Artvin'e doğru gideceğim. Çıkabilirsem Gürcistan'a.
Çok güzel bir yer. Nereden biliyorsun onu sen?
Nereyi? Multat'ı mı? Ali Bekir abiler önerdi.
Yani çok güzel bir yer.
Evet evet.
Herkes bilmez onu.
Orada Kırklar Mescidi falan varmış. Tabela var mı?
Var var.
Haritada göstermiyor çünkü.
Oteli falan var. Oradan düz devam et.
Tamam.
Otelin şeyinden düz devam et. Kurtarmaz.
Çok memnun oldum abi. Kendine çok iyi bak.
Ne demek? Ne demek arkadaşım?
Haydi hoşça kalın.
Hadi Allah'a emanet olun.
Tamam, izle abi beni. <laughs> Tamam.
Hem temiz.
Bir tık heyecanlıyım ama ha? Bir tık mı? Kalbim çıkacak. <laughs> Yalan söyledim. Çok heyecanlıyım. Yol kuruymuş bu arada. O bir avantaj. Hop, şurada bir fotoğraf. Allah. Bekle abi, gidiyorum, bekle. Merhaba abi. <laughs> Abinin bakışı. <laughs> Ay ne tatlı ev. Ne güzel yerler. Ne güzel yerler. Bayburt buradanmış arkadaşlar. Birinci viraj. Ben de gittim en kötü yere girdim ya. Şuradan Turgay abilere el sallayayım. Daha görmüyor onlar tabii. Oturalım. Saygımızdan. İkinci viraj. 11 adet viraj kaldı. Hadi bakalım. Anneciğim. Şu an büyük konuşmayacağım. <laughs> Virajların sonunda konuşacağım. Kaldım baş edemedim. İki de bırakmışım motoru. Bir de yani. Üçüncü viraj. 4.7 kilometre. 10 adet kaldı. Bununla beraber mi? <laughs> 13 bir de hani viraj sayısı bence insanı korkutuyor. Wow.
Çok iyi. Çok iyi. Sola dönüşte sıkıntı yok. Sabit geliyor beni. Vallahi ben manzarayı da izliyorum. Şükür. Ay şu karşıya bakar mısınız? Şimdi karşıya bakmayı bırakıp sağa dönmeye odaklanıyoruz. Ulan var ya çok adisiniz ha. <laughs> Araba yok değil mi? Burayı diyorlar, büyük kayanın olduğu yer. Fotoğraf çekileceğiz. Yukarıdan çıkarken 4. viraj. Aşağı, ay. Evet. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Ağzım. Burada düşürsem ya salak gibi buraya girmişim değil mi? <laughs> Wow! Anneciğim çok güzel yerlere geldim ben. Çok güzel, çok güzel. Ayağımı ver lan. Çıkıyorum. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Skuterli abiler sucuklarını yiyip gelse de benim fotoğrafımı çekse. Yahu ne varmış sanki. Benim yüksek korkum var arkadaşlar. Ben öyle şey yapamam. Fotoğraf. Beni nasıl görüyorlar oradan? Görmüyor olabilirler. Bakayım fotoğraflarıma, güzel çıkmış mıyım? Ananı avradını. Çok karizma çıkmışım ha. Şuraya gideyim ya. Kayanın üstünde ne işim var? Düşeceğim şimdi. Motorda düşmeyip ayakta düşme huyum var benim. Kendimi çekip nasıl gözü kapalı çekmişim acaba? İnanılmaz bir insanım. Sıcaktan telefonum çekme diyor. Şurada çok iyi. Telefonumu üflüyorum şu an.
Ben gidiyorum. Hoşçakalın. Çıkıyor mu kız? Ha? Aferin ya sana. İyi çekiyorsundur herhalde. Ben sana güveniyorum. Beni şu an görmüyorlar ya, düştüm sanıyor olabilirler. <laughs> Onları heyecana gark etmeden buradan çıkayım o zaman. 1, 2, 3. Uç. Gel tosunum. Ha. Gel. Uç. Gel. Önümde taş mı var? Yok. Şuradan inerim. Hadi. Hop hop. 6 viraj. Taş atmamak lazım.
Merhaba tekrar.
<laughs> Merhaba.
Nasıl, zorluk yaşadınız mı?
Yok ya. Bir şey yokmuş dediğiniz gibi.
Evet, yok yok. Söylendiği kadar yok. Şu ileride bir kaya vardı. Oradan da çok güzel görünüyor duracaksanız.
Bir sonrakine ben aşağıdaki sandım.
Korkuttukları kadar yok değil mi?
Ne?
Korkuttukları kadar yok değil mi?
Yok ya. Ben korkunç uçurum şey. Şu aşağısı daha korkunç.
Yok yok. Yani kesinlikle.
Tugay abim dedi.
Ya abartıyorlar bence.
Az önce bir top yanlışlıkla girmiş yola. Abi dedim, derebaşı virajlarındasın, farkındasın değil mi?
Hadi canım.
Şimdi fark ettim. <laughs> Kaç tane var daha virajlı? Eyvah, cihazlar aşırı sıcaktan uyarı veriyor. Kapanabilir diyor. Ay. Bu kapanmaz herhalde. Ha? Bayağı da şarj olmuşsun. Dur şimdi hava aldıracağım hepinize. Bak sakın kameralarım falan pes etmeyin. Telefonum kendini saldı zaten. Allah. Oo, 45 derece. Oh my god. Ben iyi dayanıyormuşum.
Sırtındaki sepetin şarkı. Evet. 5 adet viraj kaldı. Erken konuşmadım inşallah. Çok zorlanmış neyse, abi yanlışlıkla girmiş. Diyor ki daha ne kadar kaldı? <laughs> Her virajda yazıyor aslında şu kadar virajınız kaldı diye. Bakış bakış bakış. Dönüş. Arkadaş önüne bak. Kendime karşı. Bak gene önüme bakmıyor. Ya Rabbül Alem. 3 tane kaldı. 3 adet virajımız kalmış bulunmakta. Kaç tane kaldı yazıyor bakalım. 11. viraj. Yani 2 virajımız kaldı. Nasıl? Benim matematik ha? 13'ten 11 çıkardım. Aa, çok tehlikeli. Dere boyu. <laughs> Bir tane virajım kaldı şımarmıyor. Çok tehlikeli. Çok zor bir yol. Şımardım bak. Çok zor. <laughs> Çok zorlanıyorum. Karşımdan araba gelirse o zaman görürsün. Çok zormuş. Nasıl yapıyorsunuz bu yolu? <laughs> El aleme karşı der anneanne. Ben size dünyanın en zor virajını göstereceğim. Neyse şu sonuncuyu da döneyim de. Öyle konuşayım, çok şımardım çünkü. Şımardım. Uuu, çok yüksek. Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu. Wow.
Alım katarım. Wow. Kollarımın üstüne. Wow. <laughs>
Aşağı görüyor musunuz? Ben görüyorum da.
Wow, ay. Kızım aşağıya düşeceğin, önüne bak. Ama ay ben neydi, ay gana uşak mıydı neydi, bir hakaret vardı. Anneciğim. Oh, çok zor yol, çok zor. <laughs> 13. viraj. Wow. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda. Hey, beni aramayın şu an. 13. virajdayım. Hadi bakalım, son viraja giriyoruz. Son düzlük. Gölge varmış burada. Orada mı iyi? Ay çok kötü bir yerde durdum.
Kahve içer misiniz?
Bardağım boşalt.
Şuraya çıksanıza.
Şimdi Mutat Yaylası'na doğru devam edeceğim. Tam da var ya, uçurumun kenarına koydum. 28 kilometre 47 dakika gösteriyor yolumuz.